Cumhurbaşkanı Erdoğan, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Demirtaş kararına ilişkin açıklamalarda bulundu. Detayları öğrenmek için başkente çevireceğiz kameralarımızı. Ülke TV Ankara temsilcisi Mustafa Pala bizlerle paylaşacak detayları. Mustafa Pala, hoş geldin diyelim. Sözü sana bırakalım.
Arzu, iki günden bugüne mecliste oldukça hareketli dakikalar gerçekleşiyor. Çok yoğun tempoda ve çok dikkat çekici açıklamalar var. Dün itibariyle MHP lideri Devlet Bahçeli bu meseleyi ilk kez gündeme getirmişti ve Selahattin Demirtaş'ın tahliye olmasının hayırlara vesile olacağı ifadesini kullanmıştı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar sonrasında Demirtaş'ın yapmış olduğu açıklama vardı. O açıklamanın ardından da dün itibariyle MHP lideri Devlet Bahçeli Demirtaş'ın tahliye süreciyle ilgili ilk kez konuştu ve dikkat çekici bir açıklama yaptı ve Demirtaş'ın tahliye sürecinin Türkiye'ye hayırlara vesile getireceğini ifade etti. İşte bu açıklamaların hemen ardından gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çevrildi ve bugün grup toplantısının hemen sonrasında gazeteciler Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Demirtaş'ın tahliye sürecini ve dün itibariyle MHP lideri Devlet Bahçeli'nin açıklamasını sordular ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın cevabı çok kısa ve çok net oldu ve Cumhurbaşkanı bu ülkenin bir yargı ülkesi olduğunu belirtti ve yargı nasıl ve ne yönde bir karar verirse biz de ona saygı duyarız dedi. Şimdi gözler yargıda. Yargı bu konuda nasıl bir karar verecek bunu da görmüş olacağız. 4 Kasım 2016'dan bu yana Demirtaş Edirne cezaevinde ve tutuklu olarak yargılanıyor. Tabii birçok meseleler var bu yargılanma konusunda. Sokak olaylarından tutun da o sokak olaylarının çağrımına varana kadar, ama bununla birlikte Demirtaş'ın tahliye süreci de konuşuluyordu. Söylediğimiz gibi dün itibariyle ilk kez MHP lideri Devlet Bahçeli grup toplantısının hemen sonrasında bu açıklamayı yapmıştı ve Demirtaş'ın tahliyesi hayırlara vesile olacaktır demişti ve bugün itibariyle de Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Demirtaş'ın tahliye sürecine ilişkin çok net ve bir o kadar da kısa bir açıklama geldi ki KJ'mizde de yazıyor ve bu açıklama nedir? Cumhurbaşkanı Erdoğan bu ülkenin yargı ülkesi olduğunu belirtti ve yargının vereceği karara da her türlü şekilde saygı duyarız ifadesini kullandı. Bakalım Demirtaş'ın tahliye süreci nasıl ilerleyecek? Mahkeme ne yönde bir karar verecek? Bu işin sonu nasıl bitecek? Bunu da artık bu yargılamaların sonrasında hukuki anlamda görmüş olacağız Arzu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.